Japon yeninin sürekli değer kaybetmesini neden ciddiye almalıyız, dikkate almalıyız? Bununla ilgili ufak bir açıklama yapacağım. Birincisi, Japon yeni dünyada üçüncü sıradaki rezerv para olarak tutulan para, Euro'dan sonra. Yani rezervlerin yüzde beşi Japon yeninde tutuluyor dünyadaki paraların. İkincisi, ekonomik olarak baktığınızda Japonya dördüncü sırada Almanya'dan sonra. Amerika, Çin, Almanya ve Japonya şeklinde devam ediyor. Üçüncüsü, şöyle bir analiz yayınlandı. Arthur Hayes tarafından yapılan analizde şundan bahsediyor. Japonya'nın, Japon yeninin değer düşüklüğü en sonunda Çin'in de parasını devalüe etmesine sebep olacaktır diyor. Böyle giderse. Çin de parasını devalüe etmeye başlarsa, yani parasının değerini düşürürse Çin'de Japonya ile rekabet edebilmek için, bu Amerika için bir sıkıntı yaratacak diyor. En sonunda da eğer böyle bir savaş devam ederse bu Bitcoin'e yansıyacak ve Bitcoin fiyatlarını bir milyon dolara kadar çıkartabilir diyor. Yaptığı açıklamada. Şimdi şöyle baktığımızda bir kere Çin parasının Amerikan doları karşısındaki değerine en fazlaya bakalım, maksimumuna. bin dokuz yüz doksan altıdan beri veri var. sıfır nokta on ikiden şu anki haline sıfır nokta on dört. Yukarıda nedir? sıfır nokta on altı. Şimdi Çin ne yapıyor? Amerika'ya çok fazla ihracat yapıyor. Bu ihracat sonucunda parası değer kazanması gerekirken değer kazanmıyor. Parasını sürekli devalüe ederek, ya değerini daha doğrusu bir sabit tutarak Amerikan doları karşısında parasının değer kazanmasına izin vermiyor. Yani insanların Amerikan doları ile tüketim yapmasına izin vermiyor. Sürekli o paraları, dolarları, e, ya kenarda köşede tutuyor veya devlet harcamalarında kullanıyor. Çin'in böyle bir politikası var. Şimdi Japonya'da durum nasıl? Son beş yıla baktığımızda Japon yeni doksan dörtten otuz altıya dönmüş, düşmüş. Yani çift sıfır doksan dörtten çift sıfır altmış dörde düşmüş pardon. Yani yüzde otuz gibi bir değer kaybetmiş son beş yılda. Ancak asıl dramatik şuradan başlıyor. iki bin iki yılında başlıyor düşüş. Ciddi düşüş ve iki bin yirmi ikinin Şubat'ından iki bin yirmi ikinin Kasım'ına kadar, yani yedi aylık bir süreç içerisinde Asıl büyük değer kaybını yaşıyor. Sonrasında burada toparlanma geldikten sonra tekrar buraya çıkacak diye insanlar beklerken tekrar aşağı düştü. Ee, burada da tarihsel en düşük seviyeye yakın bir yerde bekliyor şu anda Japon yeni. Böyle devam ederse, yani Japonya parasını değerini sürekli düşürmeye devam ederse ne olacak? Neden böyle oluyor? Bir de bunu düşünmemiz lazım. Şimdi Japonya ordu kurma kararı aldı. Ee, Ukrayna'daki savaştan sonra Japonya'nın bir ordusu yoktu İkinci Dünya Savaşı'nda. Ee, teslim olmuşlardı Amerika'ya. Ee, dolayısıyla da sembolik bir ordusu vardı. Yani Amerika ile İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında yapılan anlaşmaya göre sembolik bir ordu barındıracaktı. Ee, silah üretmesi kısıtlıydı, kısıtlandırılmıştı. Şimdi yeni ordu kurarsa Japonya, bunu orduyu donatmak için silah alacak. Silahı da Amerika Birleşik Devletleri'nden alacak. Şimdi Amerika ile Japonya arasında nasıl bir anlaşma olacak burada? Yani Japon yenini gönderecek Japonya Amerika'ya ve karşılığında dolar mı alacak, swap mı açacaklar bu durumda? Sonra o dolarla da gidip Amerika'dan silah mı alacak? Yani parasını devalüe ederek mi bu silahlanma masrafını e, karşılayacak? Buna bakmamız lazım. Böyle bir şey yapabilirler. Buna da Japonya, e, Amerika bunu destekleyebilir, izin verebilir. E, böyle olursa Japonya'nın değer kaybetmeye devam edecek. Çin bu durumda Japon yeniyle, düşük Japon yeniyle e, mücadele etmek durumunda kalacak mı gerçekten? Yani üretim Japonya'ya mı kalacak Çin'den? Ki biz hatırlıyoruz çocukluğumuzda doksanlı yıllarda Made in Japan vardı yani. E, bugün Çin malı olarak kullandığımız çoğu şey, kulaklık, kablosu, ondan sonracıma. Walkman'ler vardı o zamanlar. Böyle kullandığımız elektronik ürünlerin çoğu Japonya'dan gelirdi. Sonra da Japonya'dan e, Endonezya'ya falan kaydı bunlar. Oradan da Çin'e kaydı diye hatırlıyorum ben. Üretim, fabrikası üretimi. Yani bu fabrikası üretimi tekrar Japonya'ya mı dönecek? E, Çin yani Japonya'nın yerini almıştı Çin. Çin'den tekrar Japonya'ya mı dönecek? Böyle bir e, gerçekten bir taşınma mı olacak? Ve bu e, makaledeki yazanlar gerçekleşecek mi? Gerçekten e, kestirmesi güç bir durum. Yani geleceği kimse bilemez. E, burada adam kendi geleceğe dair öngörülerini söylemiş ama gerçekleşmesi pek olası değil bence. E, bu fabrikalardaki Çin'deki insafsızca fabrikalarda çalıştırılan insanlar gibi Japonya'da insanlar çalıştırılamaz diye düşünüyorum. Artık yani Japon halkı da burjuvalaştı. E, tekrar o kötü şartlarda çalışacak bir Japon olacağını ben zannetmiyorum kişisel olarak. Benim şahsi kanaatim bu. Amerika-Japonya arasında e, Japon ordusunun donatılması ile ilgili bir şey.
Şu Japon yeninin değer kaybetmesi. Yani orduyu burada finanse ediyor diye düşünüyorum ben. Fabrikaların kayması söz konusu olmayacak diye düşünüyorum. Çin'den Japonya'ya. Ee, daha da düşmesini beklemeli miyiz Japon yeninin? Şahsi görüşüm beklememeliyiz ve bu, bu seviyede kal- kalacağını düşünüyorum ben. Yani belki biraz daha aşağı yüzde sıfır elli sekizlere falan gelip oralarda sıfır elli sekiz sıfır altmış sekiz arası gidip gelecek diye düşünüyorum ben şahsen. Daha da değersizleşeceğini ben düşünmüyorum. Ee, Amerikan doları karşısında yani gideceği en fazla da şurasıdır diye tahmin ediyorum. Yani bu makalenin ben gerçekleşeceğini şahsen düşünmüyorum ama e, yani bu makalenin gerçekleşme olasılığı yüzde otuzdur bence. Gerçekleşmemesi de yüzde yetmiştir. Ancak bu makale gerçekleşmemesine rağmen Bitcoin bir milyon dolara gider mi? Bu ayrıca bir soru. Yani Bitcoin'i tetikleyip bu ne kadar zamandan bahsetmiş burada? Bu zamanı söylemiyor mesela. Bitcoin elbette eninde sonunda bir milyon dolara gidecektir de ne kadar süre içerisinde gideceğini söylememiş. Bunun da söylenmesi gerekir. Yani şu boğada böyle bir şey olacağını, bu kadar yükselebileceğini ben zannetmiyorum. Yani önümüzdeki bir, bir sene zarfında bu iki bin yirmi dörtte başlayan boğa sürecinde bir milyona kadar gitmesi pek olası değil. Ancak uzun vadede tabii ki gidecek yani on seneyi falan düşünürsek tabii ki gidecek. Dolayısıyla da bu makalede bir eksiklik var. bir milyon dolara gidecek demiş ama ne kadar zamanda gideceğini söylememiş. Konumuza da dönersek Japon yeni ile e, Çin yuanı arasında bir rekabete girişilecek mi? Yani ben pek olası görmüyorum bunu. Fabrikaların Çin'den Japonya'ya taşınmasını ben olası görmüyorum. Şahsi görüşüm burada Japon ordusunun kurulmasıyla alakalı bir durum var. Şimdi Almanya da ordu kuracak. Almanya'nın da ordu kurması e, Almanya da ikinci. Dünya Savaşı'nda teslim olmuştu Amerika'ya. Ve ordu kurması yasaktı. Sembolik bir askeri var. Ama Almanya e, askeri üretim yapabiliyor. Yani fabrikaları var, satıyor. Başka ülkelere satıyor silahları. E, dolayısıyla şimdi Almanya'da ordu kurarsa ve bu ürettiği e, ordusunu donatmak için kullanacağı malzemelerin yani yarısını falan kendi üretebilir. Kalan yarısını da çok büyük bir çoğunluğunu büyük ihtimalle Birleşik Devletler'den satın alacak Almanya'da. Yani burada bir Almanya'dan Almanya'nın e, Euro'nun değersizleşmesine katkıda bulunması lazım. Euro'ya baktığımızda da Euro'nun da bu şekilde sabit gitmesini bekliyorum ben. Şu kaldığı değerde. Yani Amerikan dolarına karşı değer kaybettikten sonra ortalama bir değer. Yani Euro da böyle çizgi halinde, Yen de çizgi halinde giderse D X Y bir e, sabit yerde, yani yüzün biraz üzerinde kalacak gibi gözüküyor şu anda. Benim şahsi görüşüm. Ancak dediğim şuradaki makaledekiler yüzde otuz ihtimalle gerçekleşirse ve Yuan da Amerikan doları karşısında değer kaybetmeye başlarsa, yani Japon yeninin yaşadığını yaşarsa, şuralara şu sıfır nokta on ikinin altına da düşerse, yani Yuan dolara karşı sabit bir para birimi denebilir. E, Yuan da değersizleşirse, Japon yeni de değersizleşmeye devam ederse e, burada gerçekten ciddi bir finansal sıkıntı yaşanacak dünyada. E, Amerikan doları miktarı birazcık artacaktır, e, basılı dolar miktarı. Bu da D X Y'yi birazcık daha aşağıya getirmeye e, doğru gitmesi lazım. Yani yüzün biraz altında dengelenmesi lazım. E, bu süreçlerin her hafta tekrar değerlendirilmesi lazım. Yani ben burada ayda bir, iki ayda bir bunlara bakıp kendi yorumlarımı yapıyorum ama bunlar yeterli değil. İşi bu olan insanların takip edilmesi lazım. E, bizi ilgilen şu anda boğa sürecindeki Bitcoin. Şu an için her şey çok güzel gidiyor, iyi gidiyor. E, Ultra mega boğaya böyle bir sebebiyet verebilir mi bu Japon yeni ve yuanın değer kaybetmesi? Yani altı ay zarfında böyle bir şey yaşanırsa, Japon yeni ciddi değer kaybederse, yuan da dolara karşı değer kaybederse ben altı yüz elli bin dolara kadar gidebileceğini düşünüyorum bu boğada. bir milyon dolara kadar gideceğini pek zannetmiyorum. Yani önümüzdeki bir sene içerisinde. Sonra da zaten ayı sezonun ayı döngüsü başlama, başı, başlayacak. Bir seneden sonra. Dolayısıyla da Bitcoin fiyatları yine beşte birine, altıda birine doğru düşecek. Bir buçuk sene içerisinde, yani iki bin yirmi beşin ortasından sonra düşüş süreci başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu değiştireceğini bunun zannetmiyorum yani Yuan'ın. Yani şöyle bir şey de var. Bir Türk kardeşimiz makale yazmış. Akademik. Dolar endeksi ile kripto paralar arasındaki incelenmesi diye. Bunun P D F'ini bulmuştuk ya.
Tamam, pardon. Şimdi burada Bitcoin'i D X Y'nin korelasyonunu incelemişler. Vardıkları sonuç bakalım. Şu Bitcoin'in grafiği, bu da D X Y'nin grafiği. Şimdi Bitcoin tepedeyken D X Y dipteymiş. İkinci tepedeyken D X Y yukarıda. Değil mi? Yani şuradayken şöyle dipteyken zirveye gelmiş ama burada tepedeyken de gelmiş. Dolayısıyla burada D X Y katalizör etkisi yapıyor. Zaten Bitcoin gideceği zaman yukarı, eğer D X Y de aşağıdaysa daha da yukarı gönder diyor. Ama D X Y yukarıdaysa da Bitcoin gideceği yere zaten biraz daha aşağısına gidiyor gibi bir yapı var. Yani D X Y yüz yirmiye bile gitse biz yine boğa sezonu yaşayacağız. Sadece varacağımız yer daha düşük olacak. Buradaki şeye de neden sonuç ilişkisine de baktığımızda nedensellik testini yapmış. Yani reddedilememiş. Sonuç olarak ne söylemiş? Bitcoin fiyatları arası ilişki analiz edilmiştir. Analiz kısmında kullanılan yöntemler elde edilen sonuçların düşünülmektedir. Bitcoin fiyatları arasındaki ilişki ortaya koyan uygulanan testler kapsamaktadır. Veriler günlük Analiz Tudu Yakoma modelleri test edilmiştir. Serisinin düzeyde duran olduğu onun yanında her iki yönde de nedensellik çıkmamış. Yani artarken de azal-, azalırken de herhalde Bitcoin fiyatlarıyla D X Y'nin arasında bir nedensellik geçmemiştir. Şimdi burada sadece D X Y'ye bakıp sonra da Bitcoin fiyatına bakmak yanlış. Ee, korelasyon yapılması yanlış. Burada regresyon yapılması lazım. Yani e, D X Y gibi en az on tane elementin bir araya getirtilip e, ona göre Bitcoin, yani fonksiyonumuz D X Y'yi al Bitcoin fiyatını tahmin et şeklinde olmaması lazım. Re-, regresyon üzerine ben çalıştım da bir yere varamadım. Tekrar çalışacağım.
Ee, yani bir bağımsız e, bağımlı değişkeni beş altı tane bağımsız değişkenin, hatta on tane yani bağımsız değişkenin etkilemesi söz konusu burada. Sadece D X Y değil. Yani şu grafiğe de baktığınızda kaç kat gittiğine bakmamız lazım. Yani şu boğadaki şuraya kadar ulaşma, yirmi bine ulaşma kaçtan gelip ulaştı? Burada D X Y düşüktü mesela. Şimdi so- sonraki boğaya baktığımız zaman üç binden altmış beş bine geldi. Yaklaşık otuz kat geldi. Ama burada gelirken belki elli kat geldi. Anlatabiliyor muyum? D X Y'nin düşük olmasıyla burada elli kat gelirken belki burada otuz kat gelebildi sadece D X Y yüksek olduğu için. Dolayısıyla da D X Y burada düşük olsaydı belki burada da kırk kat yapacaktı. elli kat yapamayacaktı. Böyle bir yapı kurulması lazım. Tahminlemeyi yaparken sadece D X Y'yi aldım. Ee, bu işte D X Y düşükken burada boğa yaşandı. Burada D X Y yüksekken yine boğa yaşandı. Şöyle demek yanlış. iki bin yirmi yirmi bir. Şurada ne kadardı? Aslında burada da dipte mi? D X Y kaçta? doksanda. Şurada kaçta? Yani D X Y şurada yukarıda olduğu halde, değil mi? İkinci bir defa gelebilmiş. Şuradayken yine dipte, dipteymiş. Ama D X Y yukarıdayken de dipte değil yani. Şuraya, şu, şurada anlarız. Değil mi? D X Y yine yukarıda, yüzün üzerinde iken Bitcoin ortada bir seviyede. Yani D X Y tek başına değil tabii ki. İşte Japon yeninin değersizleşmesi, Çin yuanı değersizleşecek mi, değersizleşmeyecek mi? Bunların dikkate alınması lazım. Bir de regresyon yapılması lazım. Sadece D X Y etkenlerden, bağımsız değişkenlerden sadece biri. Tek başına belirleyici değil.